CNM'ler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en yakın arkadaşım Soya, ben de yatıya kalıyor. İki çekeceğiz. Kamerayı kapatmıştık, videoyu bitirmiştik. Kruvasan yedik, kahve içtik. Sonrasında televizyondan birazcık bir 4 saat Zeynep abla izledik. Hayır diyordu, çok güzel. Sonrasında şöyle akşam olmak üzere biz bir akşam yemeği yapıp yiyeceğiz. Sonrasında da zaten pijamayı giyip uyuruz. Şöyle Soya'nın kedisi Sonya'ya kedimin şeyinden yedek vardı, onu kattım. Bodrum'daki yedek yatağa da sardım şöyle. Evet arkadaşım çok düşünceli. Evet şimdi yemek yapmaya gidiyoruz mutfağa. Ne yiyebiliriz kanka? Bir bakalım dolapta ne malzeme var. Ona göre yaparız. Tamam. Pilav yapalım mı kanka? Aa olur, çok severim. Tamam biz şimdi pirinç vardı şurada. Dolapta değil, şuralarda pirinç vardı. Arayayım bakayım. Tamam arkadaşlar, pirinçleri çıkardık. Şimdi nasıl yapacağız kanka ben bilmiyorum. Ben hamur işi biliyorum ya. Ondan dolayı pirinç bilmiyorum. Bir şey olmaz kanka, ben yapacağım. Sen kamerayı tutabilir misin bana? Tutarım kanka. Buyur. Tamam. Evet arkadaşlar, pirincimiz için büyük bir kase alıyoruz. Şöyle bu kasenin içine suyla dolduruyoruz. Ve sonrasında pirinçlerimizi bunun içine atıyoruz. O suda öyle birazcık bekleyecek, yaklaşık bilmem kaç dakika. Bir 10 dakika bekleyecek herhalde. Evet arkadaşlar, bir 10 dakika geçti. Biz o zaman kadar yine Zeynep abla izliyorduk. Kanka tut kamerayı. Ver kanka. Dix. Gelin şimdi mutfağa. Saat 10 oldu.
Ben burada duruyorum kanka. Sen yap. Tamam. Şimdi tenceremizi alıyoruz. Su dolduruyoruz. Ay, sudan önce suyu dökelim. Sudan önce yağ katıyoruz. Ben zeytinyağı katmak istiyorum. Sondaki ayçiçek yağı. Ben bu sefer zeytinyağlı yapmak istedim. Sonrasında içine suyla dolduruyoruz. Haydi ocağı yakalım. Katalım. Sonra karıştırıcı şunu kullanabiliriz. Birazcık bir iki dakika su öyle olacak. Arkadaşlar bir iki dakika geçti. Pirinçlerimizi atıyoruz. Pirinçlerimiz orada pişiyor. Ben de şu kaseyi yıkayayım. Nereye katabiliriz? Tamam, şimdi pirinçlerimizi karıştıralım. Oh cos. Kanka bir ara bana da birazcık yemek yapmayı öğretsene. Ben sadece hamur işi biliyorum. Bir de şey biliyordum. Tatlı. Öğretiriz kanka. Onda video çekeriz. Evet. Böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu aralar Soya ile birlikte fazla video geliyor. Çünkü o benim en yakın arkadaşım. Videoya davet ediyorum. O da tabii ki de kabul ediyor. Evet arkadaşlar, benimle ilgili daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, kanalına abone olmayı unutmayın. Videoya da like atın. Yorumlara Soya abla birazcık daha seninle ilgili video gelir mi yazınız. Evet arkadaşlar. Tam pirincimiz oldu. Ocağı söndürelim. Ben burada oturacağım. Otur kanka. Yasak değil. Bu kaçıyı şöyle birazcık yıkayalım. Leş oldu. Iy, leş. Siz arkadaşlar benim kelimem ıyleşiyor biliyor musunuz? Bir kere daha diyebilirim sizin için. Iy, leşiyor. Tamam, kaçıyı şuraya bırakalım. Bu kadar iyileşiyor demek yeter. Şimdi tabak alıyoruz. Tabaklara pirincimizi katıyoruz.
Ama bu tencereyi yıkayalım, yerine katalım. Öyle servis tepsisini alacağım. Tepsiyi aldık. Katalım. İçecekler de dolduracağım. Kanka kendi ellerimle limonata yaptım. O olur kanka. Şöyle bardak bardak atalım. Kanka sen tepsiyi tutabilir misin? Tutarım kanka. Kamera onu da tutarım. Bismillah gidiyoruz. Tamam kanka sen şunları da kat. Kamerayı kapatalım. Ben kedilere yemek vereceğim. Tamam. Onlar da burada yemeğini yiyor arkadaşlar. Tamam. Televizyondan yine Zeynep abla izleyeceğiz. Zeynep ablayı çok seviyoruz. Tınk. Selam kızlar, selamünaleyküm erkekler. Bugün sizlerle birlikte tatil vlog çekeceğiz. Tatil vlogunu izleyeceğiz. Tekrar tekrar bütün videolarını izliyorum tekrar tekrar. Evet. Şimdi biz kamerayı kapatalım. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonrasında gece birbirimizin saçıyla oynayacağız. Sonrasında parti vereceğiz. Sabahlamaya çalışacağız. Sabahlarken başka bir video gelir mi bilmiyorum ama sanmıyorum ya da sanıyorum. Arkadaşlar yemeğimizi yedik ama elektrikler kesildi. Tamam arkadaşlar yemeği mutfağa götürdük. Gel odaya kanka. Geliyorum. Hamsterını da aldım, birazcık seveceğim. Tamam. Miyav. Bu arada arkadaşlar benim gibi Zeynep ablayı çok seven, izleyen varsa başlıkta etiketlemiş olurum. Tamam neyse ben hamster yerine katayım. Şimdi arkadaşlar gece oldu, yatma vakti. Pijama seçeceğiz. Pijamalarımızı seçelim, uyuyacağız. Kanka sana ne vereyim? Şu gecelik senindir. Evet benim ama istiyorsan giyebilirsin. Yok şu eşofmanlı şeyi istiyorum. Çok rahat gözüküyor. Evet o çok rahattır. Ben alayım şöyle ikisini de. Tamam kapatalım. Nerede giyinebilirim kanka? Hani kanka istediğin yerde giyin zaten. Her yerde perde var.
Olsun kanka, ben şurada geleyim. Çıkar mısın? Tabii kanka. Ben de kendi pijamamı alayım. Lavaboya gideyim. Tamam, ben de burada giyineceğim.